Kıymetli gençler, bugün sizler için kareköklü ifadelerin türevleriyle ilgili soru çalışması yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum. İlk sorudan başlayalım. Bu ifademizi sevgili gençler x üzeri 1 bölü 5 şeklinde yazabiliriz. Buradan f'nin türevi üssü çarpan olarak indirelim. 1 bölü 5 çarpı üssü biraz azaltırsak eksi 4 bölü 5 yapar. Bu da sevgili gençler 1 bölü 5 çarpı 1 bölü negatif kuvvet olduğu için aşağı düşer. 5. dereceden kök x üzeri 4 olup doğru cevabımız Bursa olur. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzu yine bu düzenleyelim. X üzeri 4 bölü 5 artı x üzeri 5 bölü 4 şeklinde yazabiliriz. Bu durumda fx'in türevi 4 bölü 5 çarpı x üzeri 4 bölü 5'i bir azaltırsak eksi 1 bölü 5 olur. 5 bölü 4 çarpı x üzeri 5 bölü 4'ü bir azaltırsak sevgili gençler 1 bölü 4 olur. Bu ifademizi de düzenleyelim. 4 bölü 5 bu negatif kuvvet olduğu için 5. dereceden x olur. Artı 5 bölü 4 sevgili gençler 1 bölü bu da işte 1 bölü değil, negatif değil. Karekök içerisinde 4. dereceden x olur. Burası 4. Buna göre doğru cevabımız sevgili gençler Ceyhan olur. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Bu ifademizi bakın şöyle yazabiliriz. X üzeri eksi 2 bölü 3 şeklinde yazabiliriz. Bu durumda türev değerimiz eksi 2 bölü 3 çarpı x üzeri eksi 2 bölü 3'ü bir azaltırsak eksi 5 bölü 3 olur. Burası negatif kuvvet olduğu için eksi 2 bölü 3 çarpı 1 bölü sevgili gençler küp kök x üzeri 5 olur. Doğru cevabımız Bursa'dır. Negatif var önünde çünkü. Dördüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Yine bu ifademizi şöyle yazalım. X üzeri eksi 3 bölü 4 artı x üzeri eksi 4 bölü 3 şeklinde yazıp türevini alabiliriz. Buradan sevgili gençler şöyle f'nin türevi eşittir eksi 3 bölü 4 çarpı x üzeri eksi 3 bölü 4'ü bir azaltırsak eksi 7 bölü 4 olur. Eksi 1 bakın eksi 4 bölü 3 çarpı x üzeri bunu bir azaltırsak Eksi 7 bölü 3 olur. Bunları da düzenleyelim sevgili gençler. Eksi 3 bölü 4. Bu da sevgili gençler 1 bölü 4. dereceden x üzeri 7 eksi 4 bölü 3 çarpı 1 bölü küp kök x üzeri 7 olur. Bu da sevgili gençler dikkat edelim. Hangi seçeneğimizde var? Denizli seçeneğimizde doğru olarak verilmiştir. Beşinci sorumuza bakalım buradan. Yine bunu sevgili gençler şöyle yazabiliriz. 3 çarpı x üzeri 1 bölü 3 artı 2 şeklinde yazabiliriz. Bu durumda sevgili gençler türevi 1 bölü 3'te 3'ü çarparsak 1 olur. 1 bölü 3'ü bir azaltırsak eksi 2 bölü 3. Sabitin türevi de 0'dır. Bu da sevgili gençler eksi olduğu için 1 bölü 3. dereceden x kare olur. Doğru cevabımız hangisi? Bakalım. Yanlış yapmayalım. Ceyhan seçeneğimiz doğru olur. Altıncı sorumuza bakalım sevgili gençler. Altıncı sorumuzu şöyle düzenleyelim. Gerçi burada şöyle yapalım. Eksi 1 bölü 2 x üzeri 1 bölü 2 artı 4 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 3 artı 5 şeklinde yazabiliriz bunu. Türevini alalım şimdi. X'in türevi eşittir. Bakın 1 bölü 2 ile eksi 1 bölü 2'yi çarparsam eksi 1 bölü 4 x üzeri bunu bir azaltırsam eksi 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 3'te 4'ü çarparsam eksi 4 bölü 3. Eksi 1 bölü 3'ü bir azaltırsam eksi 4 bölü 3. 5'in türevi de 0'dır. Dolayısıyla bunu şıklara göre düzenleyelim. Eşittir. Eksi 1 bölü 4 1 bölü karekök x eksi 4 bölü 3 negatif olduğu için 1 bölü küp kök x üzeri 4 şeklinde yazabiliriz. Sevgili gençler hangisinde doğru olarak verilmiş? Dikkat edelim. 4 bölü 3 Denizli seçeneğimiz doğru olarak verilmiştir. 7. sorumuza bakalım sevgili gençler. Yine burada 1 bölü x'i daha önce vermiştik ama x üzeri eksi 1 Artı 1 bölü x kare karekök x'te x üzeri eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 şeklinde düzenleyelim. Türevini alalım. Bu durumda f fonksiyonumuzun türevi, bakın bu eksi 1 bölü x karedir. Burası da eksi 1 bölü 2 çarpı x üzeri, bunu bir azaltırsak eksi 3 bölü 2. Sabitin türevi de sıfırdır. Dolayısıyla bunu da düzenleyelim. Eksi 1 bölü x kare eksi 1 bölü 2 çarpı burası 1 bölü, bakın sevgili gençler, karekök içerisinde x küp olarak yazılır. Doğru cevabımız hangisi olur? Evet, Adana seçeneğimiz doğru olur. Bu dersimizin son sorusuna bakalım sevgili gençlerimiz. Burada bakın şu ifademizde bir düzenleme yok. Şunu düzenleyelim. 1 bölü 5 x üzeri 5. Şu ifademizde eksi x üzeri eksi 1 bölü 5 artı 2 eksi ln 5 şeklinde yazabiliriz. Şimdi buradan sevgili gençler fonksiyonumuzun türevine geçelim. Türev eşittir. Bakın bunun türevi 3, 1 bölü 5 ile 5 çarparsak 1 yapar. 1 azaltırsak 5'i 4 yapar. Eksi 1 ile eksi 1 bölü 5 çarparsak artı 1 bölü 5. X bunu bir azaltırsam eksi 6 bölü 5. Sevgili gençler burası sabit bir sayıdır. Türevi nedir bunun? Sıfırdır. Dolayısıyla şöyle düzenledik. X üzeri 4 artı 1 bölü 5 eksi 1 bölü eksi 6 bölü 5'i de sevgili gençler şöyle 1 bölü 5. dereceden x üzeri 6 şeklinde yazabiliriz. Bu da sevgili gençler nerede var? Dikkat edelim. Galiba Ceyhan seçeneği doğrudur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.